Şizo, biri Ahmet, biri Efes. Hiçbirinde kamera yok amına koyayım.
Doğru abi. Bendekiler açıyor arkadaşlar, buyurun gelin.
Oğlum sizin ekipler de komik ha. Var mı aralarında bize transfer olacak?
Siktir git.
Ya siktir git ya.
Ekiplerinizi sal bari
Dokunma lan.
Bak bizim Teddy'yi al, çok eğlenirsin.
amınıza koyar, amına koyarım ha.
Hocam Bone'yi veriyorum.
Ali'nin daha şey versiyonu.
2000 TL verdim Bone'yi. Alıyor musun?
Bone mi?
Bone 2000 TL.
Yo ben.
Şizo diyorlar. Şizo senin taraftan mı daha çok?
Şizo orospu kanka, herkese gidiyor.
Ya pezevenk geçen benim kafamı karıştırdı ya. Sövdüm, morali bozuldu amına koyayım. Kanka diyor Bilgehan geliyor diyor.
Kanka sen niye çocuğa sövdün ki durduk yere amına koyayım.
Yarak kafamı karıştırdı, ben de sinir oldum amına koyayım. Şeydi.
Şey yapıyor ya kanka, gideyim sorayım Şizo'ya.
Ya diyorum ki Şizo diyorum şu topu niye atmadın diyorum. Dur kanka sorayım Şizo'ya diyor. Ben Bilgehan diyor. Ya manyak tam şizofren ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Hasta ruhlu kanka, iyi bir hasta ruhlu ya.
Evet korkağım.